Şimdi arkadaşlar A B C yazmıyor. Bayrak resimleri var. Sanki burada sadece base'imizi
Hmm.
Burada tek base var, evet.
koruyacağız.
Aynen.
Onların base'i var, bizim base'imiz var. Ben önümde bir
Şu sağ...
Ne yapalım?
yüksek kayalık var. Oraya doğru gidiyorum.
Aynen.
Torpido yok benim şeyimde.
Biriniz öbürüne vuracak gibi duruyor. Bizde de yok. Aynı, aynı tip gemi var üçümüzde de.
Reis adam bize çok hızlı bir şekilde geliyor. Lan!
Sağdakine kilitlendim ben.
Çarpıyorum. Torpidolarım usul usul ilerliyor.
Aa, Alper!
Geri gidiyorum, geri gidiyorum.
Reniks, ben sağa kırıyorum ve şuradaki on kilometre adamı roketliyorum.
Canımı kurtarmaya çalışıyorum.
O patlattım onu.
Sen mi patlattın? Eyvallah baboli.
Bir aynı anda bir şeyler yaptık herhalde. Vah!
Reniks önünde sağ tarafta bak. Ona çok ağır vuruyorum şu anda.
Baboli çok ileri gitmişsin. Seni ortaya alabilirler.
Evet. Patlayacaksın.
Fatih solundan geçeceğim.
Sıkıntıdayım.
Korkma.
Sıkıntıdayım.
Evet baboli.
The enemy team has taken the lead. Çok şimdi
Oradan bir şekilde çık baboli. Ateş etmeye başlıyoruz onlara.
Yani ilerleyemiyorum. Şu anda tüm mürettebat öldü. Mürettebat yanıyor. İçeride çok sıkıntılarım var. Torpido mu geliyor bana? Oh, kurtardım.
Of, iki K vurdum herife.
Ulan sizin için kendimi ateşin altına attım. Hiçbir şey yapmadınız ya.
Oğlum ben ne yapayım? Ben canımı kurtarmaya çalışıyorum.
Vallahi vurup duruyorum ben.
Bilmiyorum nerede ne oluyor, bir şey de bilmiyorum.
Yanıyorum.
Yoksa kaybedeceğiz. Neredesiniz? Bunlar niye orada duruyor?
Şu, şu sağında, şu sağında bir tane var.
Sizin durduğunuz yerin bir yanı.
Onu patlat baboli.
Sağıma doğru gidiyorum ben. Onların base'e doğru. Başka bir şansımız yok. Niye oradasınız siz?
Nesi hızlı? Bir şey geliyor bana.
İki tane torpido yanımdan geçti. İki torpidonun arasına girdim baboli. Nasıl başardım bilmiyorum bunu.
İki, bunu kaçıncıya yapıyorum biliyor musun? Mürettebat kendinize gelin.
Kaptan, milletin içinde var mı? Ayıp oluyor ha.
Siktirin giden uçaklar.
Torpido attılar.
Hayır!
Kurtardın kurtardın. Helal.
Torpido geldi.
Aa!
Kurtardı gibi. Kurtardı kurtardı. Sağa dönme! Sağa dönme!
Çok dönüp önden yiyeceğim sandım.
<laughs> Aynen ben de zannettim.
Oğlum biz burayı ben bayağı ele geçirmiştim. Niye tekrardan kıpkırmızı oldu?
Çıkınca sıfırlandı.
Çıkınca.
Nasıl, sıfırlama mı var? Ben de hani böyle bölüm bölüm alıyoruz zannediyorum.
Evet.
Rotate atmak zorundayım. Uçaklar darlıyor. Öteki taraftan gemi atıyor.
Abi on iki çok hızlı gidiyor. Dikkat ettin mi Alper?
Hmm.
Allah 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 torpido.
Bir sürü şey bastı ona.
Oh oh.
Yeme yedi. Vallahi yedi, ikisini de yedi.
Ah!
Ay yemedi.
Oh.
Yemedi. Diğerini yemedi.
Sanki yanıyorsun baboli. Ha bastım tamam.
Sıkı şunları sık.
Uçaklar kurtulsa.
Ananı s-
Eyvah.
Çok yedik ya. Bir canım kaldı ya. Ya bu takımda ben tek başımayım mıyım ya ya?
Abi ben anlamadım.
Biraz öyle evet.
Ama ne oldu lan?
Bak kral çıkmasaydın kazanıyordunuz.
Ya sikerim, size ne oldu peki? Ben de yani tek başıma savaşıyorum.
Bize ne, ne mi oldu?
Sabahtan beri tek başıma savaştım ya.
Aynı yerdeyiz be.
Bir tane daha bir takım arkadaşım yok mu ya bu oyunda?
Bir kişi be, bir kişi.
Sen ölmediği kendimizi çok affedersin siktirttik.
Biz de gördük.
Ya baboli gözünü seveyim.
Ya.
Hep, hep bütün takımı.
Ne lan?
Üç kişi miydik biz?
Evet.
Diğerlerini bilmem ben.
Evet, planımız ne? Oğlum bu ne lan?
Baboli.
Kral ben şu karşıdaki adayı siper alıp orada ileri geri yapmayı düşünüyorum. Ne dedin o işe?
Şuraya ben gideceğim bak. Uygunsa. Senin için.
Bak önümüzde şura var ya bakın. Güzel korunaklı bir boğaz orası.
Evet.
Aynen ben şuraya doğru gideceğim bak şuraya.
Tamam.
Birkaç tanesini indirelim.
Sen o boğazları kullanarak ileri geri yap baboli. Mağdur et onları.
Ben saklanayım.
Torpido bana tutacak.
Torpidoyu vurup kaçayım. Vurup kaçayım.
Aynen, aynen kral.
Seni biri gördüğü zaman kötü
If you Bak ben buradan smoke koyayım. Buradan dümdüz gideyim, o arkadan dolanayım bunlara. Ne dediniz?
Bence yapma. Daha tespit edilmedin baboli. Smoke atmana gerek yok bence.
Ha. Bak sağımda bir tane var. Aa, yanarlı dönerli bir gemi var. Oğlum çok büyük gemiler var orada.
Kral tek başınasın bak. Kaldın orada gel, geri gel bize doğru.
Bak C'yi alabiliriz. Az gemi var orada. İşte C'yi almamız mantıklı. Şu an Aa, B'yi alabiliyormuşum ben. Ben gidiyorum B'yi almaya. Ya da dur. B'yi adam alıyor bizden. Ben gidiyorum C'ye. C'de buluşalım.
C'ye git geliyoruz biz de.
C'de buluşalım.
Geri geliyorum ben Alper.
Bizim adamlara destek tamam ben de. Bizim adamlara destek ol. Biz de geliyoruz baboli.
Karaya oturdum. Karaya oturdum. Çıktım.
Oğlum bu gemi çok sağlam. Dedeklendim.
Sabit kalma baboli.
Oğlum ne oldu?
Yılan gibi manevra yap.
Kritik yedim ben. G ne işe yarıyor acaba?
Baboli sağ taraftan da şey yolla ona.
Loot alabilir Rex.
Fatih solda destroyer var onu yememiz lazım.
Tamam.
Onun arkasından korkutacağım onu.
Bir tane daha yolla.
Çok fena şey yollamış bizimkiler torpido.
Hmm.
Kaç tane yollamış şöyle torpido ya? Ya anasını. Aha. Baboli birini indirdi.
Akıllı olacaksınız. İndirdik bunu. Bu da indi.
Şimdi dönüyoruz baboli. Bak.
A'ya.
Ay aynen.
Amariti botio. Riti viti vitio.
Adamların ağır zırhları kaldı baboli. <clears throat> Onları yememiz lazım.
İnlerine gireceğiz. İnlerine. Torpidoları yediklerinde var ya ağır, hafif. Ama şuradan biri kırmızı attı. Yakınımda benim bir tane tek çizgili var. on iki nokta yedi kilometre. Aha, torpidolarını çok iyi yedi. Biri onları yedi yedi. Mahvetti. Sen mi yedin o? Biri bizden biri mahvetti onu. Direkt B'nin üstüne gidiyorum ama sağda bir tane tehlike var.
Evet evet.
on yedi kilometre.
Ben patladım büyük ihtimal. Evet patladım.
Critical engine damage.
Ah Baboli gitti mi? Aha kurtardı vallahi.
The ship is on fire. Problem solved, sir. Smoke generator started.
Ananı sikeyim, aklım gitti. Ne oldu lan? Yani gemi oyunda da jumpscare yedim ya bir anda. O adam iyi oynuyordu ya. Size güveniyorum çocuklar. Birazcık
Bize güvenme, bize yardımcı ol baboli. Bizi yiyorlar.
öldüm. Öldüm ben.
Ha öldün mü?
Bu ne lan? Oğlum. Bir ağır zırhlımız var daha bir tane. Dört tane gemimiz kalmış. Onların daha çok var ya. iki, dört, altı tane var.
Ben karaya oturdum. Neler yaşadım ben ya. Bana neler yaşadım ya.
Oy. Yok oğlum, karşı takım biliyor oyunu. Oyun adamlar yok edici oyunu.
The enemy team has taken the lead.
Ama ben kabul et, en başta bir tane gemilerini çok güzel arkaladım yani. Ben görevimi yaptım baboliler. Tamam, geçiş yapıyorum ya buraya.
Bir de e, biraz ilerlediğiniz zaman Y'ye basın, range'iniz artsın mı? Detect range'iniz adamları gören, görmek için.
Başta basalım mı onu diyorsun? Şimdi iki,
Annapolis'te şarjör var. F'ye basıp sıkarsa iki kere sıkıyormuş. Duydun mu bak şey.
iki bayrak mı var?
Bak karşının bayrağı var, bizim bayrağımız var. Ben bizim bayrağı defans yapacağım.
Tamam.
Siz onların bayrağını alıp torpido gemi, gemisi geliyor abi. Şey e, torpido uçakları geliyor.
Abi uçak savarı ben açtım.
Ciddi misin?
Uçak savarı açtım.
Ad- adama doğru bakıp O'ya basacaksın uçak savarı açmak için burçay bilmiyorsan.
O'ya mı?
Ha, uçak bak yukarıda torpido uçağı var. Adam bana sıkmaya başladı bile, eyvah. Kaybedeceğiz bunu amına.
Onlar sol taraftan basıyor abi. En soldan bir tane
Bizim
Sol, e, bizim
geldi.
kafa kafaya birbirimizi koru.
solumuzdan geliyorlar aga.
Tek kalmayın. Beraber oynarsak kazanırız bunu. Bayrağımızı koruyup buradaki adanın arkasında.
Ben yemeye başladım aga. Ben sapladım bir tane karşıya. Bak sol taraftan bana doğru pushlayan bir tane şey var. Republic var.
Oğlum çok da güzel atmışım aslında random ha. Herifi gördüm bu sayede. Şuradan çıkıyor evet.
Sol, soldakini yiyor abi.
Hadi yavrum bunu yersin.
Ben çok güzel vurdum abi gene.
Hadi. Hadi. Oy çok güzel. O soldakini alırız lan. Canı azaldı onun.
Soldaki alacağız alacağız onu alacağız alacağız alacağız.
Abi sağımızdan bir tanesi çok yaklaşıyor.
Uçtu ona.
on üç kilometresi var.
Ciddi misin? Buraya o zaman ben bir duruyorum. Sana çarpacağım yoksa. Burada duralım abi. Şuraya bir konuşturalım.
Durdum abi, attım demiri.
Lan sana mı çarpıyorum ben?
Bakayım, yok abi yok. Mesafe var.
Abi sildim.
Oy.
Çok güzel.
Bu soldakini düşürürsek.
Bir daha yedi. Sağ tarafa göstermememiz lazım. Bu adayı kullanalım. Geri gel birazcık. Ona buradan oynayacağız sürekli. B ne işe yarıyor?
Bayrak kaptırmayın ha. İyi yedi gene hadi. Alıyoruz onu. Soldakini alıyoruz aga.
Returning to ship.
Republic'i alıyoruz.
Reload'umu attım. Hadi yavrum. Hadi aslanım. İkisi de girsin.
Of çok kötü vurdum.
Güzel.
Çok ağır vurdum adama. Üzdüm çocuğu.
Sağdan güzel bir şeyler yiyoruz.
Abi uçak savarı açtım.
Torpedoes direct front.
Çok iyisin. Uçak savarlar.
Torpidolar geliyor. Torpido dikkat edin bak.
Reis torpidolar bizim koşu yolumuza atılmış. Hayır, bir tanesini yiyeceksin. Ben, ben yiyeceğim.
Benden sıyırdı abi, sen yiyeceksin.
Tamam sen çok iyisin. Sen çok, ben yiyeyim. Bana bir şey olmaz. Bana bir şey olmaz.
Tamam, üç bin yedim. Sıkıntı yok.
Tekrar sapladım abim. Manevra yapmaya çalışıyor. Bana sıkıyorlar bu arada. Sağ taraftan bana sıkan var bir tane.
Oradan bir torpido daha gelecek. Ben geri geliyorum. Arkamızı korumamız lazım. Şu bir tane burun var ya. Rooster. O burunda bir büyük kaya var.
Tamam abi.
O kayayı kullan. İçine gir çık gir çık sana bir şey attıkları sürece.
Of, sapladılar bana. Bana çok fokuslandılar. Benim dönmem lazım.
Senin ben fokusunu bozmaya çalışacağım şimdi. Hadi yavrum. Hadi aslanım.
yedi abi o yedi.
Hadi. Çok güzel.
Abi korumaya geliyor diğeri.
Evet. Sol tarafa bir tane yeni gemi geldi. Yer değiştirdiler.
Evet, o bana fokuslu o.
Ben canı az olana pushluyorum. Nereden geliyor ya? Torpido mu geliyor? Ha, kıyıya yakın gittiğim.
Uçak uçak.
Uçak, uçak gemisi vuruyor. Uçak gemisi.
Gerçekten buraya takıldın mı ya? Kayaya takıldı ya.
<laughs>
Bayağı vurdum.
O sıkışlarını sap, saplayın saplayın ona. Sabit kaldı o.
Burçay abi onu halletti abi ya.
Sabit hareket edemiyor. Daha bir süre hareket edemeyecek.
Ateş edecek şeyim yok şu an. on saniye var. on saniye sonra ateş edebileceğim. Birazdan ölecek o. Rahat olun.
yirmi iki K gömdüm çocuğa.
Nasıl patlamaz lan? Hadi. Heh, patladı. Bu patladı.
Bravo abi.
Şimdi sola harmanlıyorum ben sola. Tam gaz sol yapıyorum.
Çok low. Harmanla babacığım. Harmanla.
Sağdaki sizde.
Çok low şu anda.
Ben öleceğim büyük ihtimalle. Sola gireceğim şimdi. Geçiyorum A P'ye ya. Bana işlemez.
Ben çok çok low.
Gemi bu gemi. Ey yavrum ey. Titanyum aşalı alaşımlı bu.
Uçak gemisini bulsanız adamın lan karşımda.
Ben bulduydum da bıraktım onu. Bunu alalım, uçak gemisi kolay.
Uçak gemisi şurada.
Patlayacak o, patladı. Artık onun bir şansı yok. Mürettebatını indireceğim onun.
Ben çift atışı açtım abi. Haydi.
Uçak gemisine yürüsen sen kral. Torpidolar yarayacak bizi yoksa. Yarısı şeyde kaldı neyse. Sapladık ona.
İndirdim onu. İndirdim.
Abi, abi adam remledi herifi ya. <laughs> Kamikaze. <laughs>
Ey, hadi siz de aslanlarım.
Hey. Hallederiz. Uçak gemisini bulmamız lazım. Demin görmüştüm benim karşımda bir yerlerde o.
Radar açacağım abi.
C'nin içinde galiba.
Abi şurada. Aynen o kırmızı bayrağın arkasında.
Şey e, bayraklarında. Baba önden sen gidiyorsun, ben arkadan tarıyorum herifi. Şöyle bir Y'ye bassak.
Tamam abi ben basıyorum. Ne oldu?
Ne oldu lan? Ha, süre bitti.
Ya aldık.
Heh.
Öf, güzeldi ya.
yüz elli üç K.
elli üç ne amına.
Oğlum böyle çok eğlenceli oluyormuş lan.
Evet.
Tabii eğlenceli böyle ya.
<laughs>
<laughs>